Ali Karahasanoğlu, Z kuşağına doların on bir liraya çıkışının hikayesi. Merkez Bankası'nın faiz indirme konusundaki kararlılığı sonrasında dolar operasyonunun organizatörleri de tehditlerini hayata geçirdiler. Ne kadar kalıcı olacağını birlikte göreceğiz ama dolar organizatörleriyle iş tutan, faiz baronlarıyla yol yürüyenlerin oluşturdukları algı operasyonlarını görebilmemiz için bazı rakamlar vereceğim. Gerçekten de günlük hayatımızda da hepimiz uygularız. Biraz başımız mı ağrıyor? Önceki tecrübelerimizden hareketle dün akşam geç yattım ya, onun tesiri vardır, birazcık kafamı dinleyeyim geçer deriz. Hafif kırgınlık mı yaşıyoruz? Dün biraz rüzgarda kaldım ya ondandır, beslenmemi dizayn edeyim birazcık da dinleneyim geçer deriz. Bunları soğukta kalmanın kırgınlığa yol açacağı veya geç yatmanın baş ağrısına sebep olacağı yaşanmışlıklarından çıkarttığımız tecrübelerle alacağımız tedbirler eşliğinde söylediğimizde paniğe kapılmayız. Tedirginliğe düşmeyiz. Son dolar operasyonunu da aynı mantıkla anlamaya çalışalım. Dolar on biri buldu, öldük bittik mahvolduk mu? Yoksa eski yıllarda da benzerini yaşamıştık. O tarihlerde ölmediğimize göre yine ölmeyiz. Hele hele o tarihlerde ölmemek için dik duruş gösteren bir yönetim olmadığı halde ölmediğimize göre işin farkında bile olmayan yönetimler döneminde bile aslında gerçekten ülkenin durumu o devalüasyonları gerektirdiğinde dahi batmadığımıza göre yine batmayız, bir çıkış yolu buluruz mu? Bakmayın siz birilerinin Cumhuriyet tarihinde ilk defa diye başlayan cümlelerle oluşturmak istedikleri algılara. Dolar üzerinden somut örnekler vereyim. Bu örneklerden yola çıkarak dün yaşadığımız doların değer artışının ilk defa mı yaşandığı, yoksa daha önce defalarca mı yaşandığını siz de görün. Çok uzak tarihlere gitmeyelim. on iki Eylül darbesinden sonra sivil darbeye geçtiğimiz yıldan başlayalım. bin dokuz yüz seksen üçte dolar iki yüz yirmi lira iken bin dokuz yüz seksen dörtte üç yüz altmış dörde çıkıyor. Türk lirasında yüzde otuz sekiz değer kaybı. bin dokuz yüz seksen beşte dolar beş yüz on yediye çıkıyor. Bu sefer yüzde otuz civarında bir değer kaybı. bin dokuz yüz seksen altıda fiyat altı yüz altmış dokuz, yani yüzde yirmi ikilerde değer kaybı. bin dokuz yüz seksen yedide sekiz yüz otuz beş olmuş fiyat. yüzde yirmi bire inmiş değer kaybı. bin dokuz yüz seksen sekizde bin üç yüz seksen dokuza çıkmış, yüzde kırk değer kaybı. bin dokuz yüz seksen dokuzda bir dolar iki bin doksan lira olmuş. Yine bir yıl içinde yüzde otuz iki civarında bir değer kaybı.
Z kuşağı bilmez bunları, biz kendilerine hatırlatalım. Yaşamayanlar bir küçük kırgınlık halinde öldüm bitiyorum acil mezar yerine hazırlayın diyebilir. Ben rakamları veriyorum. İsteyen öldük desin, isteyen mahvolduk battık desin. İsteyen istediği algıyı oluştursun. bin dokuz yüz doksanda bir dolar iki bin beş yüz altmış beş olmuş, yüzde on sekizler civarında bir değer kaybı daha. İsterseniz sonraki yılları sadece oranları vererek aktarayım. bin dokuz yüz doksan birde yüzde otuz yedi değer kaybı, doksan ikide yüzde otuz dokuz değer kaybı, doksan üçte yüzde otuz yedi, doksan dörtte ise rekor yüzde altmış üçü neredeyse bulmuş. Bir hususun altını da çizelim burada. Üst üste yüzde altmış oranında doların değer kazandığı bin dokuz yüz doksan iki doksan beş arasındaki dönem, hatta son yılında yüzde yüz yetmiş ile rekor kırılan dönem, bugünkü C H P'nin o tarihte koalisyon ortağı olduğu hükümette yaşanmış. İktidarda D Y P artı S H P, C H P koalisyonu var ve son yılların rekoru yüzde yüz yetmiş ile bir yılda yaşanmış. Devam edelim sonraki yıllara. bin dokuz yüz doksan beşte yüzde otuz dört, bin dokuz yüz doksan altıda yüzde kırk üç, bin dokuz yüz doksan yedide yüzde kırk altı, bin dokuz yüz doksan sekizde tekrar D S P koalisyon ortaklığıyla Bülent Ecevit'in başbakan yardımcısı olduğu dönem yüzde kırk bir, bin dokuz yüz doksan dokuzda yüzde otuz sekiz, iki binde yüzde otuz üç, iki bin birde yüzde kırk dokuz. Başbakan koltuğunda D S P Genel Başkanı Bülent Ecevit var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun zihniyetinin lideri Ecevit Başbakan. iki bin ikide yüzde yirmi iki ile doların değer kazanması biraz gerilemiş. O kadar da olsun diyeceksiniz. Bir yıl önce yüzde doksan altı değer kazanmışsa sonraki yılda birazcık daha değer kaybıyla frenlenir tabii ki. Sonra AK Parti geliyor iktidara. Z kuşağının belki babalarından duyduğu ve şimdi AK Parti'den istediği de bu. Yakın tarihte tekrar o yıllar yaşanacak, bundan eminim. O umutla ve istekle AK Parti iktidarı dönemindeki doların seyrini de verelim. iki bin üçte dolar artmamış, çok küçük bir miktarda değer kaybı yaşamış. iki bin dörtte dolar yüzde beş değersizleşmiş. AK Parti iktidarından bahsediyoruz. bin dokuz yüz seksen üçten bu yana hiç değer kaybetmeyen dolar AK Parti iktidarında değer kaybediyor. Yazın bir kenara. iki bin beşte dolar tekrar yüzde beş düşmüş. iki bin altıda yüzde altı dolar kazanmış. iki bin yedide doların değer kaybı yüzde dokuzu bulmuş. iki bin sekizde yüzde bir yine dolar değer kaybetmiş. iki bin dokuzda tekrar dolar kazanmış yüzde on dokuz ama iki bin onda dolar kaybetmiş yüzde üç. Ve darbe anayasasında ciddi değişiklikler yapılmasının hemen ardından AK Parti iktidarına yönelik operasyonlar başlamış. iki bin on birde Türk lirası yüzde on bir değer kaybetmiş. iki bin on ikide Türk lirası yüzde yedi değer kaybetmiş. iki bin on üçte Gezi isyanının altı aylık etkisi de olan dönemde üçüncü yıl olarak üst üste dolar değer kazanmış yüzde altı.
Gezi isyanından sonra zaten hepimizin malumu kırılma yaşanmış. Doların serüveni ya Erdoğan gider ya da Amerikan emperyalizmi galip gelir inatlaşmasıyla bugüne kadar sürüp gelmiş. iki bin on dörtte yüzde on beş, iki bin on beşte yüzde on sekiz yine dolar kazanmış. iki bin on altıda darbe yılı olması hasebiyle doların kazancı yüzde onlarda, iki bin on yedide yüzde yirmilerde ama hala Ecevitli, Deniz Baykallı yıllara ulaşamamışız. Onu da hatırlatalım. iki bin on sekizde yüzde otuz üçlerde, iki bin on dokuzda yüzde on beşlerde. Sonrasını Z kuşağıyla birlikte yaşadık. Şimdi söyler misiniz? Doların bir yılda yüzde kırklar seviyesinde değer kazanması ilk defa mı yaşanan bir olay? Evet, rahatsızlıkları önemsiz göstermeyelim ama öldük mahvolduk söylemine girip ülkeyi Türk lirasında yüzde altmış beş değer kaybı yaşatan isimlere de terk etmeyelim. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, Milli Görüşçüler, daha ne istiyorsunuz? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dün grup toplantısında konuşuyor. Faiz belasını bu milletin sırtından kaldıracağız. Cumhurbaşkanlığı makamında oturan bir kişinin bu sözlerinden dolayı milli görüş gömleğine sahip her kişinin tek sözü olabilir, Allah senden ebeden razı olsun, ayağına taş değmesin. Grup toplantısı sonrasında içeriğin medyaya intikalinin akabinde milli görüşçü kardeşlerimizden bu yönde bir açıklama, bir destek geldi mi? Ben duymadım. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'ndan faize karşı çıkan tek parti bizdik, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da faize net olarak karşı çıkan açıklamasından dolayı memnuniyet duyduk, destekçisiyiz şeklinde bir mesaj duydunuz mu? Hayır. Temel Bey arabanın yakıt deposuyla ilgileniyor. Yakıt dahil büyük oyuna bakmak istemiyor. Arabaya binen herkesin gözü yakıt göstergesinde diyor. Arabası var ki gözü de yakıt göstergesinde desem, biliyorum FETÖ'cüler hemen şaha kalkacak, bir arabayı çok gördü diyecekler. Hatta Hazreti Peygamber döneminden örnek getirip herkesin bir binek sahibi olması hakkıdır diyecekler. Ben de soracağım, Hazreti Peygamber döneminin haklarını ittifak yaptığınız C H P'liler tek başlarına iktidar oldukları dönemde niye hayata geçirememişler? Bugünlerde dolardaki bir yıllık süreçte gelen yüzde kırk civarındaki değer artışını Cumhuriyet tarihinde görülmemiş şeklinde yorumlayanlar, bin dokuz yüz doksan dörtte koalisyon ortağı olan C H P'nin yani S H P'nin döneminde bir yılda doların yüzde yüz altmış değer artışını bir izah etsinler de sonra bugünkü doların o güne göre dörtte bir oranındaki değer artışını konuşsak.
Biz yine faiz konusuna dönelim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan konuşmasında devam ediyor. Beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımızdan faizi savunanlar kusura bakmasınlar. Bu yolda ben faizi savunanla beraber olamam, olmam. Bu görevde olduğum sürece faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. Bu kadar net, bu kadar açık konuşuyor Cumhurbaşkanı. Beraber yürüdüğümüz dedikleri kimler? Büyük ihtimalle Ahmet Davutoğlu, büyük ihtimalle Ali Babacan ve yine büyük ihtimalle M S P ve R P'de aynı parti çatısı altında birlikte çalıştığı Temel Karamollaoğlu. Dolar bir kuruş çıkmış, hemen açıklama. Büyükelçiler için sınır dışı etme talimatı verilmiş, hemen açıklama. Biden'la görüşme olmuş, bir açıklama. Görüşme ayaküstü olmuş, hemen bir açıklama. Hiç sektirmeksizin anında açıklama yapan Ahmet Davutoğlu'lar, Ali Babacanlar, Temel Karamollaoğlu'lar şimdi suspus olmuşlar. Cevap vermeye kalksalar, faizi savunduklarını tekrar dillendirmeye kalksalar, halk nezdinde rezil olacaklar. Cevap vermeyerek konunun üzerine örtmeye çalışıyorlar. Bu arada C H P'yi de kızdırmamaya çalışıyorlar. Ama net olarak Sayın Erdoğan'dan sonra biz de kendilerine soralım. Siz faizin indirilmesine karşı mısınız, değil misiniz? Lagaluga yapmayın. Faizin haramiyetini bildiğiniz halde, bize dindarlık tasladığınız halde şimdi faizin indirilmesine karşı mı çıkacaksınız? Faize verdiğiniz destekten dolayı hiç mi utanmayacaksınız? Teknik tartışma ayrı. Faize karşı çıkışımızı nasıl dillendireceğiz? Sistem belli, anayasadaki hükümler açık tezlerinin hepsini bir kenara bırakın. Sırtında yumurta küfesi olan Cumhurbaşkanı faizi kademe kademe indirmek istiyorum dedikten sonra muhalefetteki dindar geçinen siyasetçilerin güle oynaya evet biz de faizin indirilmesini istiyoruz demeleri gerekir. Ama nerede? Sayın Erdoğan açıklamasını yaptıktan altı saat sonraya kadar bekledim. Düzce depremiyle ilgili paylaşımları bile var ama kendilerine Cumhurbaşkanından gelen net tavırla ilgili beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımızdan faizi savunanlar kusura bakmasınlar, bu yolda ben faizi savunanla beraber olamam, olmam sözleriyle ilgili açıklama yok. Ki Cumhurbaşkanının aynı konuşmasının devamındaki şu sözleri de çok önemli. Bu görevde olduğum sürece kusura bakmayın faizle mücadelemi sonuna kadar, enflasyonla mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. Bu sözlerden de gerekli mesajı alamayan milli görüşçü kardeşlerimiz olabilir. Onun için Erdoğan'ın şu cümlesini de aktarmamız zorunlu. Şunu bilmemiz lazım, bu konuda nas ortada. Nas ortada olduğuna göre sana bana ne oluyor? Biz değerler silsilemiz içerisinde olaya buradan niye bakmıyoruz? Olaya buradan bakacağız. Ona göre de adımımızı atacağız.
Nas nedir bilirsiniz herhalde. Ahmet Davutoğlu kendisini dini ilimlerde de yetkin birisi olarak tanıtıyor. Ali Babacan hem Batı sistemindeki ekonomi kurallarını hem de İslam dini bağlamında kavramları bildiğini iddia ediyor. Temel Bey ve çevresindekiler kimseye bu konuda konuşma imkanı bile bırakmıyorlar. Hadi bakalım hodri meydan. Cumhurbaşkanı bile Nas ortada dediğine göre siz neredesiniz bir görelim. Kapitalistlerin yanında mısınız? İslam dininin hükmünün yanında mısınız? Para babalarının yanında mısınız? Faizin sömürüsü altında inleyen dar gelirlilerin yanında mısınız? Erbakan'ın çizgisinde misiniz? Erbakan hayal dünyasında yaşıyor diyen solcuların yanında mısınız? Bir çift sözle TÜSİAD çevresinde kümelenen patronlara söyleyelim. Bu ülkenin cumhurbaşkanı patronlar yatırım yapsın diye didiniyor, faizi indirmek için mücadele veriyor ama bakın aynı cumhurbaşkanı o patronların ne yaptığını milletin huzurunda ifşa ediyor. Biz iş adamlarına diyoruz ki sen düşük faizle kredi istiyordun, al, niye almıyorsun? Bu iş adamlarını da anlamıyorum. TÜSİAD'ı vesairesi yüksek faizden bahsediyor. Siz nasıl insansınız? Sen iş adamıysan, yatırımdan yanaysan işte size kredi. Alın krediyi ve yatırımı yapın. Ben sizden yatırım, istihdam, üretim, ihracat istiyorum. O zaman kaçıyorlar. Bunlar nasıl iş adamı? Sonra bize sallıyorlar. İstediğiniz kadar sallayın, tutmaz. Daha ne diyelim? Söylenecek söz mü kaldı ki diyelim? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.